Cumhuriyet ve demokrasi birlikte öyle güzeller ki. Kurtuluş Savaşı'nın başında bu mücadele başarıya ulaşırsa hükümet şekli ne olacak diye sorulduğunda Atatürk net bir cevap verir. Hükümet şekli zamanı geldiğinde cumhuriyet olacaktır. 1920'lerden bugüne aynı rotada ilerleyebiliyorsak eğer, bunu elimizdeki pusulaya borçluyuz. Hep doğru yönü gösteren o pusulanın üzerinde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milletin kaderini millet belirler yazıyor. O pusulanın adı Cumhuriyettir.
Anlayamadılar bu topraklar için toprakta yatanı.
Asker yok, silah yok, para yok, kaçmadık cepheden.
Yılmadık düşmandan, çiğnemedik vatan toprağını.
Yakışmazdı bize esaret. Damarlarımızdaki asil kandan aldık cesaret.
Bastırmadı toprağımıza nihayet.
İçimizdeki hainlerin ümitlerini tükettik. Silahsızdık, silah yaptık tavadan tencereden.
Çıkardı bağrından Anadolu kahraman askerinin. Düşmanı pişman ettik her birini.
Önde Türkiye Cumhuriyeti önderi, arkasında binlerce gönüllü neferi.
Kurtardık ellerinden Çanakkale, Afyon, İzmir'i. Destanlaştı cephede Mehmetçik. Küllerimizden doğduk bir daha. Bir öldük, bin dirildik.
Bir öldük, bin dirildik.
Vatan için, millet için, bayrak için korkmadan ölüme koştuk.
Karşımızda ne varsa yıkıp geçtik.
Mermi taşıdı cephelerimiz, kanlar gıcırdadı sanki yüreklerimizde.
Esaletin frangisi bileklerimizde.
Vatan dedik bu topraklara. Vatan ettik, suladık her yanını kanla.
Yüreğimizde kocaman bir imanla. Sonradan öğrendiler, Çanakkale geçilmez dediler.
Geçit vermedik göğsümüzde tüten siperler. Laz, Çerkez, Kürt demedik, tepemizde başka bayrak istemedik.
Elimizde ne varsa aşkımıza gönderdik. Samsun'dan doğan güneş Anadolu'ya yayıldı.
Genç, yaşlı, kadın, erkek silah sarıldı.
Kanımızda vardı özgürlük ateşi. Ne fark ederdi düşmanın üçü beşi.
İlk hedefimiz Akdeniz. Ya istiklal ya ölüm parolamız oldu.
Cumhuriyeti böyle kazandık.